Merhaba arkadaşlar. Bugün 101 Evler Mahallesi'ni tanıtıyorum arkadaşlar. Bu part 2. Arkadaşlar az önce part 1'i çekmiştik.
Bu da part 2.
Ve arkadaşlar onu çok çekemediğim için part 2 geldi o zaman. Arkadaşlar başlayalım.
Hemen şöyle tutup.
Ben parka gitmeyeceğim.
Evet arkadaşlar,
Arkadaşlar doğa
Buradan gideceğim.
burası böyle. Şurası bizim mahalle, burası bizim evimiz.
Bir dakika ben kapatayım. Ela beni çekebilir miyim?
Şurası şöyle.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, sanki yangın var gibi.
Bakın orada bu arada
Ama Ela bak aynı arkadaşlar, bu aynı gökyüzü. Burada da kamera kamerada gözüküyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Kameraya baktığımda çok gözükmüyor ama. Evet, Anıl da burada.
2, 1.
Anıl da başlıyor arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 101 evleri tanıtıyoruz. Başlayalım.
<laughs> Ama çok güzel giriş yaptı.
Anıl part 2 değil mi?
Evet.
Arkadaşlar Anıl'ın da part 2.
Burada Doğa var.
Burada da.
Burada Ela var elinde.
Evet arkadaşlar.
Buradan gitmeyeceğim ben.
Başlığı hani başlık yazıyoruz ya.
Buradan gitmem ben.
Arkadaşlar oraya part 1 yazmayı unutmuşum.
Doğa ya. Doğa. Doğa.
Heh.
Oradan gösterme, yakınlaştırın.
Şöyle mi?
Bak şurası park. Çocuklar var.
Evet arkadaşlar, bakın şurası şöyle.
Gelin.
Hemen gösterebilirim.
Gel Doğa. Orası park.
Şöyle park.
Şurada Ela. Ela şey yapıyor. Hareket yapıyor.
Arkadaşlar.
Burası gün topu. 3 dakika kaldı ezana.
Hemen.
Burası ileri gidiyor.
Evet.
Şöyle biz parka gidelim.
Bakın şurası şöyle.
Büyük parka. Doğa.
Hayır, şuraya doğru gidelim.
Ha.
Ha, oradan birazcık göstereyim ben.
Ela nereye?
Gel.
Neyse biz bir Ela.
Bakayım Anıl'dan var mı?
Biz bir başka yere gideceğiz.
Ya ama bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Beni başlatın.
Tamam.
Yani, bir dakika.
Biraz sen düşün.
Tamam.
Sen şunu tut. Sen şunu tut, ben başlatayım.
Hı.
Şöyle. Orayı göster. Orayı göster.
Boyum gözüksün ha.
Evet arkadaşlar, Ela'yı
Orayı göster.
Hadi.
bekleyelim.
Hadi.
Hemen şöyle.
3 2
Anıl yerden çekiyorsun.
Bakın.
Havaya kaldır ha.
3 2 1.
Ela'yı izleyelim bakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle 101 Evler Mahallesi'ni tanıtıyoruz. O zaman şimdi geçelim. Arkadaşlar yanımda bir tane kuzenim ve bir tane de kardeşim var.
Evet. Al bakalım Ela. Ay Ela diyorum, Anıl.
Evet, bu şekilde kamerayı alıyorum.
Heh.
Ve gördüğünüz gibi
Evet
Böyle.
şu alanın güzelliğine bakar
arkadaşlar.
Şuralarda ev var şöyle.
mısınız? Şurası gün batımı arkadaşlar.
Bakın bir sürü evler var arkadaşlar.
Şöyle
Gelin,
Şöyle.
yakınlaştırayım, belki fotoğraf çekmek isterseniz kapak fotoğrafı.
gelin gidelim. Şurası park park.
Doğa çekil.
Arkadaşlar part bence 4-3 olur da ama ben çok yani bayağı teyzem tarlası var.
Doğa çekil. Evet. Kapatacağım arkadaşlar. Sizi bekliyorum.
Çok da gösterir miyim bilmiyorum. Biz şimdi büyük parka gideceğiz arkadaşlar.
Aynen. Hadi gel.
Ela biz büyük parka gidiyoruz.
Şöyle.
Tamam, ben de geliyorum.
Önden.
Evet arkadaşlar. Doğa.
Evet.
Şurada arabalar var bir sürü. Bu mahallede çok büyük mahalle.
Ezan okundu. Ezallah amin.
Ezan okunuyor. Ezallah. Siz de ezallah deyin bak.
Hemen yürüyüşümü çekelim arkadaşlar.
Yürüyüşümü çekiyorum bakın.
Anıl da çekiyor.
Üstüm tabii iyi değil mi?
Arkadaşlar insanları pek çok göstermiyorum. Diğer videoda da söylemiştim zaten.
Aynen. Aynen. Şurada Toros var.
Şurada cami var bakın şöyle.
Şurada ileride böyle evler, şeyler falan cami var.
Evet bu dedemin torusu arkadaşlar. Neyse gidelim. Anıl hadi gidelim.
Evet, şurada cami.
Evet biz şuraya gitmiştik arkadaşlar.
Şurada dondurmacı.
<laughs> Buradan böyle döndüğümüzde zaten Bar teyzem tarlası.
Şurada Murko.
Biz şu karşıdaki bir tane park var.
Parka gideceğiz. Burada taşlar, yer şöyle.
Böyle oraya da gideceğiz.
Arkadaşlar
Arkadaşlar pek çok şöyle insanları da gösteremeyeyim.
abone olmayı unutmayın.
Şöyle de göstereyim.
Abone olun. Yoksa küserim bak. Canım, canım bir tane. Ay, yengem yengem. Ela. Ela yengem.
Anneanne! Ne yaptın? Biz video çekiyoruz.
Böyle doğa önünde. Burası amcam
Şöyle yürüyoruz arkadaşlar. Ha? Tamam anneanne.
şöyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Niye?
Bazen bazı yabancı.
Evet arkadaşlar.
Şurada bahçe.
Şöyle arkadaşlar. Evet ama arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bakın parktayız. Ana Leyla parktayız.
Hani?
Çocuklar var.
Ne?
Parkta çocuklar var arkadaşlar ya. Neyse biz çeşmeye gideriz.
Aynen.
Şu yanda da bir tane çeşme var.
Şurada çocuklar var.
Evet arkadaşlar. Pek çok şöyle hemen şöyle yakından şöyle göstereyim.
Yakından göstereyim.
Evet.
Şöyle.
Evet arkadaşlar, burada çocuklar oynuyor. Çekilin bakayım, ben de göstereyim.
Pek çok gösteremeyeceğim ama arkadaşlar valla.
Burada Ela Bey. Ela Hanım efendi. Şuradan.
Arkadaşlar part 3 gelirse yine part 3'ü
Gidiyoruz.
Buradan caddenin oradan
çekersem arkadaşlar.
Burası burada Pascal,
döndüğünüzde de üst geçit var.
O yüzden arkadaşlar yine de burayı gösteririm.
Ela. Burada su yer var.
Ben şimdi
Burada fırın var.
Onu çok belli etme. Sanki oyun oynuyormuşuz gibi tabii.
yani bu kadar güzel olabilir mi?
Burası böyle.
Ela.
Evet arkadaşlar. Şuradan yürüyelim. Gelin biz buradan yürüyelim.
Şöyle. Aynen.
Ela hadi gel.
Burada çocuklar var.
Şurada çeşme var. Bakın arkadaşlar şurada kaydıraklı göstereceğim.
Aa, burası park.
Şurası.
Park filan.
Şöyle. Ama bize yanlış anlayacaklar.
Siz nereli oldunuz mu? Aynen.
Neyse biz böyle yürüyüşümüzü çekelim.
Bak abone olmayı unutmayınız gençler. Arkadaşlar. Abone olun canımlar, canlarım.
Buradan yürüyelim.
Abone olun canlarım.
Evet.
Burası böyle.
Her videodan bir abone olabiliyorlar mı herkes?
Herkes mesela bunu çektiğimizde atacağız ya.
Evet.
Şey.
Şey yapabiliyorlar mı? Abone oluyorlar mı?
Evet.
Ha, aynı.
Bakın arkadaşlar burada yine.
Bak ve ben bir part çektim ya.
Hı?
Şöyle. Işık ben bir part çektim ya. Bir part.
Hı?
Onu çektim.
Evet.
Onu çek. Kur'an kursunu o tarafıydı. Onu çektim hurdacı arabası.
Hadi hayırlı akşamlar.
Onu çektim ya.
Ha.
Birinci ona abone oldular. Buna da abone olabilirler ama.
Arkadaşlar böyle göstermem gerekiyor.
Abone olabiliyorlar mı ona da?
Çünkü arabaların plakasında da çekmeyeyim o yüzden.
Aynen. Ama ben çekeceğim.
<laughs> Şöyle size yakından şöyle göstereyim.
Şöyle. Şöyle arabanın plakası.
Ha?
Park dediniz ya.
Ha?
Bunda 4 tane park var.
Nerede?
Bakın geriye gidip göreceksiniz. Arkadaşlar
Orada da park var. Biliyorum.
bakın orada park var.
Hani nerede?
Bakın kendiniz görün.
Fotoğraf orada park var ya.
Aa evet arkadaşlar.
Kendiniz görün. İşte burada 4 tane park var.
Bakın.
Başka bildiğiniz bir yer var mı bilmiyorum ama 4 tane park.
Şurada şöyle ta karşıda arkadaşlar. <sighs> Oraya gidemeyiz bence arkadaşlar. Çünkü video uzun sürdü zaten. Anıl bence biz burada video kapatmamız gerekiyor. Çok uzun sürdü.
Ha, efendim?
Çok uzun sürdü.
Olsun.
Her zaman arkadaşlar bizi takip eder.
Şöyle. Arabanın plakası.
Nereye gitsek oraya.
Şuradan böyle.
Arkadaşlar burada da böyle bir tane ev var. Çok değişik.
Ama dediklerimi tekrar ediyorsun, duydum.
Evet. Pascal gidiyor.
Ay şu bok gibi arabaya bak.
Arkadaşlar şurası var ya, şurası.
Anıl bak.
Orası Kur'an kursu yeriydi.
Video çekiyoruz ama. Bak Bartu sana ne dedim?
Kız yurdu yaptılar oraya. Anıl oraya kız yurdu yaptılar değil mi?
Evet.
Evet.
Pascal burada. Pascal!
Bak şurası yurt, kız yurdu. Kız yurdu. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şurada bir tane yeni ev yapıyorlar.
Buradan yine ev yapıyorlar burada.
Bakın arkadaşlar parkı göstereyim.
Yurt mu yeni?
Parkı göstereyim mi?
Ay kız yurdu mu?
Gerek yok ya.
Ama çok küçük değil mi orası?
Ela ben artık video kapatayım. Burada bakın çok şey oldu.
Valla benim 5 6 6 dakika 2 saniye.
Benim 8.
Benim 7 dakika 19 saniye.
Arkadaşlar bu sefer başlığı part 2 yazacağım.
Bakın.
Part 3 de gelsin arkadaşlar bence.
Part benim de
Bakın.
Park diyorlar.
dördüncü gelecek inşallah.
Park.
3.
Üçüncü şimdi açacağız ya.
Park. Park. Park.
Hayır bu ikinci oluyor.
Aman diyemedim arkadaşlar.
Üçüncü benim.
Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Niye? Sen ne zaman çektin?
Buradan da ellerinizi getirin şöyle kalp yapalım.
Bugün 3 kere çektik ya, bu üçüncü ya bugün.
Paskal'ı içine alalım.
Hayır. Az önce bir tane çektik ya. Bu da ikinci ya.
Kaldı buradan hemen yürüyor.
Sabah da çektik ya, tanıttım ya kendime.
Arkadaşlar tamam sessiz olun.
Ha o değil ama. Biz tanıttığımız şey.
Ha tamam.
Burası
Tanıttım
Bakın.
böyle arkadaşlar.
adamları gösterme.
Ben ceviz neyse.
Gelin
Hemen gidelim arkadaşlar. İnsanlar çok şey
Camiye doğru gidelim mi?
Aa.
Neden?
yaptı. Ben buradan gideceğim arkadaşlar.
Tamam ama hemen şey yaparız ya.
Arabanın plakası.
Ay insanlar
Arkadaşlar bence artık ben videoyu burada kapatayım. Ela videomu burada kapatacağım da bana yardım eder misin?
Ben kapatıyorum ya. Dondurmacının orada kapatacağım.
Ay dondurmacı, evet dondurmacı var. El yapımı evet bir de cami var arkadaşlar.
Aynen çok güzel.
Yeni cami.
Aa, şurada bir tane adam var.
Şöyle
Acayip güzel değil mi cami?
Ben şu adamı tanıyorum.
yürüyoruz.
Yusuf abi.
Değil mi Anıl?
Yusuf abi.
Değil mi?
Evet.
Baba Anıl.
Evet Ela.
Arkadaşlar çarşıda bir cami var var ya o kadar güzel ki.
O benim tanıdık tanıdık
Büyük ve o kadar güzel ki. Allah Allah şu köpeklere bakın. Allah! Neye uğradık arkadaşlar? Havlıyorlar Paskal'ı, Paskal'ı havlıyorlar. Bakın onlar küçük büyümeye başlıyorlar.
Gel.
Haş!
Şurada bakın arkadaşlar.
Haş!
Şöyle size göstereyim.
Haş! Haş!
Neyse. Ela ben artık burada videoyu kapatacağım.
Pascal gel! Haş!
Hoş. Ben kapatayım.
Haş! Pascal gel!
Ela ben artık burada videomu kapatacağım.
Aa kuşlara bakın. Aa, şu kuşların güzelliğine bakın.
Evet.
Ya ama görünmedi ya.
Evet arkadaşlar.
Gittiler. Aa.
Ela hadi bak benim 10 oldu 10.
Ya Doğa sen kapatabilirsin.
Bak seni bekliyorum ama.
Evet arkadaşlar şimdi size dondurmacı
Ela hadi bak şu parkın orada kapatalım arkadaşlar.
göstereceğim.
Şurası şöyle arkadaşlar. Pascal. Hemen şurada kapatalım arkadaşlar. Hızlı yürüyorum ki uzun video olunca atamıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada Almanlar yaşıyor, oturuyor. Ela bari şurada kapatsak. Ela hadi şurada kapatalım. Ela hadi video şurada kapatalım. Ela hadi.
Tamam. Evet arkadaşlar ama çok gezmedik ki, ben şuraya kadar da gideceğim ha. Bakkalı da göstereceğim.
Ben kapattım.
Hadi Ela.
Ha, Anıl kapattı. Ya Anıl tutsun Doğa, ben neden tutuyorum?
Tam tutanız. Ama bak başka bir yerleri yapma bu sefer, tamam mı? Vallahi küserim.
Video başladı mı?
Yok zaten başladı. Evet arkadaşlar videom bu kadardı. Bu part 2 idi. Part 3 gelecek arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
İnşallah.
Evet inşallah. Arkadaşlar babam
Bab
gelince 24 saat arabada kalacağız arkadaşlar. Bilmiyorum o gelecek mi? Ama 24 saatte olmaz arkadaşlar. Neyse videom bu kadardı arkadaşlar.
24 saat mi?
Neyse arkadaşlar videom bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kapatıyorum.
Bay bay.